Fatih Bey merhabalar.
Merhaba kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Sağ olun siz.
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Öncelikle teşekkür ediyoruz misafir ettiğiniz için bizleri burada. Hemen bu röportajımıza da Fatih Bey'i tanıyarak başlayalım. Buyurun efendim.
Sektörde otuz yılımızı verdik. Ben Fatih Öztürk. Yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır e, spor giyimle uğraşıyorduk. iki bin yirmi bir yılında burayı oğluma açtım. Güncel trend ürünleri satıyoruz.
İrfan Bey sanırım.
Evet, Celil İrfan.
Evet, buradan da selamlarımızı gönderelim kendilerine. Şimdi bakıyorum yelpaze bayağı bir geniş burada. Tabii otuz yıllık bir tecrübeyle gelen misafirlerinizi ağırlıyoruz. Biraz ürünler hakkında bilgi alabilir miyim?
Ürünlerimiz güncel ürünler, trend ürünler, casual, oversize gruplarımız. Genelde üniversite gruplarına çalışıyoruz. Ama bir, büyük bir müşteri kitlemiz de bulunmakta.
Biraz arz talep meselesi.
Evet, evet ama fiyat odaklı ürünlerimiz, güncel ürünleri daha uygun fiyata satıp sürüm elde etmek istiyoruz. Bunda da bir başarılı bir noktaya geldik.
Yani kaliteyi uygun fiyat politikasıyla veriyorsunuz. Sirkülasyon çok yoğun oluyor sanırım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Uygun fiyata güncel ürün veriyoruz. E, buradaki müşteri trendimiz bayağı çoğaldı yani.
Harika. Bu arada çok iki üç ayda bir de kampanyalar da var. Hep etiketin yarısı gibi durumlar da yapıyorsunuz halka.
Yıl on iki ay kampanya var bizde. Yılın on iki ay. Yani sezona başlarken ikinci ürün etiket yarısıyla başlıyoruz. Sezon bitimine doğru da etiket yarısıyla bitiriyoruz. Sürekli böyle.
Peki ekibiniz kaç kişilik? Gelen misafirler nerelerden geliyor? Çünkü bu işte ekip de çok önemli.
Ekibim oğlum dahil beş kişiyiz. Müşterilerimiz çoğu Aydın yerleşim bölgelerinden geliyor. Tanıyan insanlarımız var. Bu otuz yılımızı verdik. Belli bir çevremiz var. Müşteri kitlemiz böyle yani. Daha çok reklamdan ve fiyattan.
Evet. Peki e, şunu merak ettik. Hedeflediği yerde mi Fatih Bey? otuz sene dile kolay. Hayal ettiği yer mi ya da bundan sonra Allah izin verirse neler olur?
Ya hedeflediğimiz yere doğru gidiyoruz. Hedef bitmez insanlarda. Ama başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Zaten hedef biterse biz de biteriz herhalde.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Biz de bu yolda başarılar dilerim. İnşallah bu bayrağı da İrfan Bey ileri, ileriye doğru taşır. Belki şubeleşebilir. Neden olmasın?
Muhakkak boynuz kulağa geçecek diye düşünüyoruz.
İnşallah yolunuz bahtınız açık olsun. Biz de herkesi buraya davet edelim. Gelsinler, görsünler. Bir çayınızı, bir kahvenizi içerler.
Her zaman müşterimiz baş tacımız, her zaman bekleriz.
Başarılarınız daim olsun. Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.